Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Mert bugün Elif'in doğum gününe geldi. Elif Mert'in kuzeni ve burada Yusuf abisiyle Burak Ali abisi var ve oyun oynuyorlar. Ne oynuyorsunuz bakayım?
P U B G.
P U B G.
Nasıl bir oyun? Anlatın bakayım bana bu oyunu. Biz bu oyunu hiç bilmiyoruz.
Ve adamlar öldü.
Böyle mod, değişik değişik modlar var. Livik var, Ere, Erangel var, Karakin var, Minimar var. O haritalarda yarışma var. O yarışmalarda silah toplayıp adam öldürüyorsun.
Bakayım. Siz şimdi birbirinizi bile birbirine siz şimdi birbirinizle mi oynuyorsunuz?
Yani bunun gibi.
Evet, bir versus bir atıyoruz.
Evet.
Ha, orada yani birbirinizi bulabiliyorsunuz.
Kan Kanka etraftan dolaşmak yok.
Evet.
Onu ben yapamıyorum. Çok zor o.
Şimdi ben Yusuf'un nasıl oynadığını seyrediyorum. Ne yapıyor, ne ediyor bilmiyorum.
Vallahi ben Yusuf'u hep yeniyorum böyle giderse. <laughs>
Siz beraber arkadaş olarak değil de birbirinize karşı mı oynuyorsunuz?
Yani arka, arkadaş olarak da oynuyoruz, rakip olarak da
Ha.
Hani bir rakibe karşı beraber oynamıyorsunuz.
oynuyoruz. Çünkü bu şu anda eğlence haritasında böyle oyun oynuyoruz.
Ha. Mert tabii ki de böyle bir oyun bilmediği için o Spider-Man çantasını buldu ve ona saldırıyor.
Ay.
Mert Spider-Man'i çok seviyor. Ne yapsın?
Gel bak, bir versus bir atacağız şu an.
Tamam atın tamam.
Yok yok, bunu yapalım.
Kesin nişancı oldu mu?
Bakın nasıl bir oyunmuş.
Tarama. Taramalı attım. Oo.
Kanka dur.
Neyse arkadaşlar, ben bu oyunu öğrenmeye çalışacağım.
Kaskında ip var mı? Dur kaliteli mi, dur bakayım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.